Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Üd'ullâhe. Allah'a dua edin. Ve entüm muqinûne bil icabeti. Allah benim duamı %100 kabul edecek inancıyla Allah'a dua edin. Dua nedir? Dua, Allah'a insanın dilekçe vermesi demektir. Dilekçe veriyorsunuz siz, istida diyorsunuz ona. Şu işimi görüverir misiniz sayın işte müdür, amir. Aa, bizim de amirimiz, herkesin en büyük amiri, mutlak hakim, kudret sahibi Allah. Mümin başı sıkıştı mı Allah diyecek. Sevindi mi Allah diyecek. Darda kaldı mı Allah diyecek. Müminin Allah'ı var. Onun için dua edin diyor. Dua, dua ibadetin özüdür. Neden? Ya Rabbi diyorsun, acizim, başaramadım, yapamadım. Senden başka başvuracak bir makamda bilmiyorum, tanımıyorum. Benim tek sana derdimi açacak makamım sensin. Bu da İslam'ın özüdür. Tevhid inancının özüdür. Onun için dua ibadetin özüdür. Ve de müminin silahıdır. Evet, güzel dua ederseniz akan suyu ters çevirirsiniz. Akan su normalde alan kanunudur bu. Allah'ın yanında sevgili, salih, nazlı bir kulsanız Ömer olursunuz. Nil nehrini ters akıtırsınız. Ömer akıtmış. Yandık demişler, kurudu her taraf, yağmur yağmıyor. Vali mektup yazmış. Valiye cevap vermiş. Adam olun, Allah'a yalvarın. İşinizi düzgün yapın. İhtar vermiş Ömer. Vali almış onun mektubunu Nil'e koyuvermiş. Nil bütün ovaları sulamış, taşmış. Ha böyle bunlara biz keramet deriz. Peygamberlerden olan mucize deriz. Güzel adam olursan akan suyu bile geri çevirirsin arkadaş. Bizim inancımız böyle. Böyle. Allah için fedakarlık yapanlara Allah hep yardım ediyor. Yakın tarihimizde de var. Çanakkale'de gördük bunu. İstiklal Harbi'nde gördük. Evet, biz bize düşeni yaptık. Aç susuz demedik, karı kız demedik, yollara düştük. Bize düşeni yaptık. Ta başımızdan sonumuza kadar birleştik, yumruk olduk. Ama karşımızdaki adamlar dünyanın en güçlü teknolojisine sahip. Sayıları çok, gemileri üstün, silahları üstün. Kim yendi? Biz yendik.
Evet. Allah'ın sevdiği iş yaptık çünkü. Birleştik. Bize düşen fedakarlığı yaptık. Onun üzerine her şey Allah'ın elinde. Yavrucuk ne yapsın? Sulara gömüldü. Başka <laughs> yolu yok. İşte böyle güzel insan olduğunuz zaman dua ettiniz mi olayları tersine çevirebilirsiniz. Dua ediniz. Dua ediniz böyle halis niyetle aczinizi itiraf ederek en büyük Allah'ım senden büyük kimsem yok. Ben ancak senden istiyorum diye böyle dua ediniz. Diyor ki ve entum muqinune bil icabeti. Allah seni seviyor. Ben müminim, Müslümanım, günahkarım ama ben Allah'ı seviyorum. Allah da beni seviyor. %100 dediğimi kabul edecek inancıyla dua ediniz. Şimdi böyle birisine rastlamış Hazreti Ömer. Allah'ım mağfirli inşi'te verhamni inşi'te. Allah'ım istersen beni affet, istersen bana merhamet. Evet demiş, dur. Böyle dua edilmez. Peygamber öyle söylüyor çünkü bak. Kabul edeceğini %100 inanıyorum. Allah'ım ya Rabbi beni kabul edecek. Böyle dua edin. İstekte azimli olun. Ettim olmadı demeyin. Allah kulu dua ettiği zaman hayır demez. Sabredin. İnancınızı bozmayın. Devam edin. Mutlaka yapacak Allah benim dediğimi yerine getirecek diye sabredin. Hemen vermiyorsa bir sebebi vardır. Sonraya verecektir. Bazısını ahirette verir. Senin lehine olarak. Dünyada verse azacaksın veya şu olacak bu olacak. Senin lehine ahirete saklar bazen. Dua kabul etmeye diye bir şey yok. Eder. Bazen geciktirir. Şunun geciktirir. Azıcık daha yalvarsın. Allah'ın huzurunda müminin gözlerinden yaş akarak yalvarması, sen bilsin ya Rabbi diye yalvarması Allah'ın hoşuna gidiyor. Azıcık daha yalvarsın daha çok vereyim diye. Gene senin için biraz geciktirir. Bazen de tabii hemen anında verir. Güzel dua edenin duasını hemen anında kabul eder. Hatta hadis-i şerif var. Bir mümin samimi olarak elini kaldırsa yürekten, içinden gelen bütün zerreleriyle Allah'a bağlanmış vaziyette Ya Rabbi, Ya Rabbi dese üçüncüyü söyletmez diyor. Hemen özel bir melek gönderir. Kulum ne istiyorsa derhal yerine getirin. Böyle kullar var arkadaş. Böyle görülmüş. Peygamber bunun başında bunların Bedir Harbi'nde 313 adam var. 2 tane süvari var, silahlı var. 313 kişinin ayakkabısı yok, potini yok, kılıcı yok, sopa, taş elinde. Karşısında meydan muharebesi oluyor. Karşısında çift zırh giymiş, hepsi atlı 1000 kişi var. Diyor ki ya Rabbi yapabildim bu kadar. Yeryüzünde bundan başka mümin yok. 313 kişi yalın ayak, silahsız ama yapabildim bu kadar. Sen bilsin ya Rabbi, sen bilsin ya Rabbi. Hemen Cebrail Aleyhisselam'la 1000 tane melek göndermiş Allah. Şeytan o ana kadar Ebu Cehil'e diyormuş ki dayan aslanım dayan, görüyorsun 2-3 çapulcu var karşında. Görüyorsun yani hepsi bunlar çoluk çocuk. Hadi aslanım gün bugün diyormuş. Cebrail Aleyhisselam vaktiyle kovulmadan arkadaşı sesini tanıyor. Cebrail Aleyhisselam 1000 melek askerle Allahu Ekber Allahu Ekber tekbir getirerek indiğini görünce demiş ki ben böyle sıkıntılara gelemem, ben gidiyorum demiş. Ebu Cehil yalnız bırakmış, sıvışmış oradan kaçmış. Hiç şeytana güvenilir mi? En sadık dostu Ebu Cehil şeytanın, onu bile yarı yolda bırakmış. Sen müminsin. Şeytana inanıp da öyle meyhaneye, kerhaneye, şuraya sakın gitme. Şeytana güvenip de ulan köşeyi döneceksin şuradan esrar partisini al da falan milleti zehirleme, insanları zehirleme. Böyle dara geldi mi seni yalnız bırakır o. Ben yoğun bu iştedir. Kur'an oku istersen. Herkes ona yüklenecek mahşerde. Herkes şeytana yüklenecek. Bütün bu kötü işleri yapanlar. Kur'an'da ayetler var. Böyle söylüyorlar diyecek Allah da. Ben onu kamçı mı vurdum onlara? Dediğimi tutmasalardı ne geldiler peşimden? Orada da o yanlış adamları yalnız bırakacak şeytan. Şeytana inanılır mı hiç? Evet, mümin Allah'a dua eder, Allah'a sarılır, Allah'ın mutlaka duasını kabul edeceğine inanır. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءَ مَنْ kalbuhu gafil. Kalbi gafil olan adamın duasını kabul etmez. Bunu da bilin. Şimdi Anadolu'da her yeri gezdim ben. Müezzinlik yaptım, imamlık yaptım, idarecilik yaptım, halkın arasına girdim. Cuma günleri, cuma gecesi dua etmek, hani tevbe mevbe ede Anadolu'da. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Adam tövbe ya Rabbi diyor. Ah diyor, esniyor.
Esnemek ne alametidir? Gaflet alametidir. Adam dua ediyor. Ya Rabbi bana iyilik ver, servet ver, evlat iyal ver. Bu sütunları kim dikti yahu? Hangi padişah zamanından kaldı bu cami? Evet. Böyle dua olmaz diyor. Bak peygamber ne diyor? Veya dua ediyor. Böyle söylüyor. Yakışıklı duaları, kelimeleri ezberlemiş söylüyor. Tuh hanımım bana şimdi camiden çıkınca şurada geç kalıyorum ya. Kafa orada. Böyle duayı kabul etmez diyor. Bak peygamber ne kadar güzel söylüyor. Dua ettiğin zaman arkadaş iliklerine kadar sarsılacaksın. Böyle sapsarı olacaksın. Allah diyeceksin. Her tarafın Allah diyecek. Bak o zaman iki dediriyorum. Bir defada hemen yerine gelir. Ama ben öyle adamlar görüyorum. Haçta bile toplanıyorlar böyle. Başında bir orkestra şefi. Notayla ağlıyor herif. Ula ağlamanın notası olur mu ya? Ağlamak içten gelen, kopup gelen bir şeydir. Duygu taşmasıdır. Adam orkestra şefi gibi böyle <laughs> notayla ağlatıyor oradakileri. Böyle böyle duala geçmez. Şimdi bize biraz daha açalım. Dua ediyoruz. Hazırlanmışız şiirlerle, güzel kelimelerle filan, kafiyelerle filan. Amin. O da amin dedikçe coşuyor. Şiirleri güzel parlak okuyor. Olmaz beyefendi. Dua böyle olmaz. Senin derdin milleti bağırtmak. Senin derdin dua Allah'la ilgin yok ki. Millet daha çok bağırsın diye süslü kelimeler, cümleler kuruyorsun. Sen de onu tahrik ediyorsun. Ey Müslüman! Dua ederken kalbin cız etmeli, boynun bükük olmalı. Büyüksün Allah'ım diye. Ağzından çıkan cümleler birbirini tutmamalı. Böyle kırık dökük olmalı. Resmi olmamalı. Şimdi bunu böyle bir duayı size arz edeyim. Tavaf ediyoruz. Öyle sıcak ki 1981 yılında yağmur yağmamış günler öyle de sıcak ki soru soruyorlar. Biz de bildiğimiz kadar cevap veriyoruz. Böyle bir köylü Mehmet amca akşam oturmuşuz, bağrını açmış böyle. Çok mu yandın? Çok yandım yahu dedi. Filan. Şimdi ertesi gün benim gibi böyle Arapça bilmiyor. Peygamberin dualarını ezbere bilmiyor. Duanın samimiyetini arz edeceğim. Hiç bulut yok havada arkadaş. Öyle sıcak. Ertesi gün tavaf ederken kendinden geçmiş. Koca Rabbim yağdırıver gari diyor böyle. Türkçe. Ama gözlerinden yaşlar böyle şarıl şarıl akıyor. Böyle dönüyor. Koca Rabbim yağdırıver gari. Yandık gari diyor böyle.
Evet. Akşama bir yağmur yağdı ama. Evet, ben bunun içindeyim arkadaş. İri yağmur. İşte dua böyle olur. O anda kafa, gönül, kalp, her şey Allah'la olacak. Böyle dua edin diyor. %100 kabul edecek diyor. Ama dua ederken esnerseniz, ule bu Kabe'nin örtüsü eskimiş ya filan diye düşünmeye gidersiniz, yağmur yağdıramazsınız. Gafil kalbin duasını Allah kabul etmez. Onun için ya hocam şunu yapıver. Yani, ula benim elimde tılsımlı değnek yok. Ben de size öğretiyorum, senin gibi aciz bir adamım ben de. Sen şimdi işin iyi gitmiyorsa, ailende bozuk şey varsa, böyle tartışma şubu varsa, çocuklarında problem varsa, işinde kaydında gece kalk, herkes uyuduğu zaman şakır şakır bir abdest al, kimse görmeden seccadenin üstünde bir iki rekat namaz kıl, arkasından aç elini, dua ederken şuralardan yaş gelsin, elin ayağın titresin, bana da dua ediver o zaman. <laughs> Böyle dua edince bana da dua ediver. Dua böyle olur. Dua böyle olur. Peki hocam böyle olmayınca perşembe akşamları tevbe etmeleri falan bırakalım. Yok canım, bırakalım demedim canım. Hiç yapmamaktan iyidir yine. Ama hani kabul olmuyor falan diyorsun da duayı böyle kesin kez Allah beni kabul edecek inancıyla azimli ve şartlarına uygun şartları, dua ne zaman olsa olur. Şimdi soruyor adam, sen diyor Allah dedin böyle yapıyorsun diyor. Zındıklıkla itham ediyor beni. Yok ya, Allah mekandan münezzehtir. Ama dua ederken biz elimizi böyle açıyoruz. Allah yukarıda mı? Hayır. Ben böyle deyince Allah yukarıda demek istemiyorum. İnsanın kafasında yücelik fikri yukarıdadır. Yücelik fikri. Peygambere şikayet etmişler. Bu kadın demişler hep böyle gösteriyor. Çağırmış, Allah kaç tane? Bir tane demiş. Git hadi güle güle demiş. Yani yücelik fikri yukarı. İnsanın tabiatında böyle var. Yoksa Allah yukarıda oturmuyor. Bizim inancımıza göre mekandan münezzeh. Her yerde hazır mı nazır. Evet, kıbleye döneceğiz. Mümkünse abdestli olacağız. Böyle elimizi kıbleye doğru açacağız. Böyle semaya doğru elimizi kaldırırız. Peygamberin duası böyle. Ondan sonra da dediğim gibi kafamız, kalbimiz, gönlümüz, her şeyimiz Allah'la bütünleşeceğiz. Kafamızda başka hiçbir şey olmayacak. Tabii önemli yerlerde, mesela Kabe'de, Arafat'ta önemli yerler bunlar, mekan. Cami.
Cami, namazın arkası, camide et duanı, yağmur evveli, seher vakti, Arafa gecesi, bayram gecesi, cuma gecesi, böyle önemli vakitlerde, önemli mekanlarda usulüne uygun dua ederseniz duanın kabul olmazı olmaz. Mutlaka olur ama gece olur, ama çabuk olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Dua edin, kabul olacağına inanmış vaziyetteyken dua edin. Gafil olmayın. Gafil kalple yapılan duayı Allah kabul etmez. Duanızı sağlam yapın diyor. Mümin de duasız olmaz. Onun için her gün yaptığınız, virt edindiğiniz dualarınız olsun. Mesela her namazın arkasından en az 3 defa estağfurullah deyin. Namazınızda eksiklik varsa estağfurullah, Allah'ım senden af diliyorum demek. Peygamberin sünneti bu. Namazınızın eksikleri tamamlanır diyor. 10 defa la ilahe illallah vahdehu la şerike leh deyin. İşiniz yoksa, müsaitseniz. Bunlar mecburi değil. İmanla göçersiniz. Şeytanın şerrinden emin olursunuz. Mesela bizim yaptığımız gibi her namazın arkasından Ayetül Kürsi okuyoruz ya Anadolu'da. Her namazın arkasından Ayetül Kürsi'yi okuyan mümin doğru cennete gider diyor Peygamberimiz. Ne kadar güzel adet elhamdülillah atalarımızdan kalmış. Böyle Sübhanallah deyin. Mesela 100 kere Sübhanallah ve bihamdihi diyenin deniz köpüğü kadar günahı olsa silinir diyor Peygamber. Buhari Müslim hadisi bu. Sübhanallah ve bihamdihi. Allah'ın çok sevdiği, söylemesi kolay, kolay, mizanda sevabı çok ağır olan bir kelime var. Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Bu kadar basit. Bu kadar. Bunları çok söyleyin. Peygamberimize salavat getirin. Salavat getirdiğiniz zaman bir salavat getiriyorsunuz, 10 melek size dua ediyor. Melekler günahsızdır. Duaları geçerlidir. Onun için peygambere salavatı unutmayın. La ilahe illallah kelimesini dilinizden düşürmeyin. Diliniz buna kırılsın. Son nefesinizde la ilahe illallah derseniz cennete gidersiniz. Böyle mümin duasız olmaz. İmanının gereğidir. Müminin her şeyi Allah'tır. Tabi Allah her şeyidir deyince yat demek değil bu. Sana düşeni yapacaksın. Duanın şartlarından birisi bu. Ben içkiden vazgeçemiyorum ya Rabbi. Olmaz. Allah'ın emrini çiğnemekten vazgeçeceksin dua eden adam.
Pişmanlık duyacaksın. Tevbe edeceksin. Bir daha yapmayacağım diye dua edeceksin. Ondan vazgeçemem. O öbür türlü senden istiyorum. Böyle dua olur mu canım? Olur mu canım? Şimdi de dinler mi polis? Polis bey ben hırsızlık yapmadan duramam ama sen beni hoş gör. Dinler mi polis canım? Olur mu böyle? Evet, kötülüklerden tevbe ederekten dua edilecek. Böyle dualar da kabul olur. Cenab-ı Hak cümlemizi böyle güzel dua edenlerden, ağzı dualı kullarından eylesin.